Serpme kahvaltıda israfın bilançosu yüz milyar lira. Bu inanılmaz rakam kahvaltı masasına konan ama yenmediği için çöpe atılan yiyeceklerin bedeli efendim. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı yaptı açık hesaplamayı.
Dünyada ve Türkiye'de gıda israfı çok ciddi boyutlarda.
Türkiye'deki gıda israfının başını Profesör Doktor Aziz Akgül'e göre serpme kahvaltı çekiyor ve bu şekilde yüz milyarlık israf gerçekleşiyor.
Serpme kahvaltı yer misiniz?
Evet, düzenli olarak tüketiyoruz arkadaşlarla. Büyük porsiyonlar, uygun fiyatlar, fakat bir kişinin yiyebileceği şey kapasite belli olduğu için hep artıyor, arta, arta kalanlar çok fazla oluyor.
Peyniri, reçeli, zeytini, balı, kaymağı derken dört kişi bir serpme kahvaltı istediğinde en az yirmi çeşit kahvaltılık geliyor. Elbette ki bu manzara gözü oldukça doyuruyor ancak bir noktada karında doyuyor. Geriye kalanlarsa tamamen israf oluyor.
Türkiye'de de yılda iki yüz on dört milyar lira e, gıda israfı yapıyoruz. on sekiz milyon e, insan yoksulluk sınırı altında. Sadece serpme kahvaltıyla e, yaptığımız israfın büyüklüğü yaklaşık yüz milyar lira. Serpme kahvaltı kültürü aslında bir kültürsüzlük, ciddi manada bir görgüsüzlüktür.
Peki serpme kahvaltıda masaya neler geliyor? Çeşidi oldukça fazla. En az üç çeşit zeytin, beş çeşit peynir, tereyağı, bal, kaymak, tahin pekmez, reçel çeşitleri, haşlanmış yumurta, sucuklu yumurta, salatalık, domates, hatta kuymak bile konuluyor.
Vatandaşlarımızın e, ihtiyaç duymadıkları, tamamen görüntüye, tamamen gösterişe dayalı böyle bir kahvaltı yapma şeklinden mutlak surette uzaklaşmaları gerektiğine inanıyorum. Benim imkanım var, istediğimi yaparım anlayışından vazgeçmemiz lazım.
üç kişinin olduğu masaya üç kişilik gelen serpme kahvaltının neredeyse yarısı kalıyor. Bu da israfın en açık göstergesi oluyor.
Serpme kahvaltı yerim zaman zaman ama serpme kahvaltı bence biraz israfa giriyor yani.
Kaç kişi olduğunuzda serpme kahvaltı tercih ediyorsunuz?
Ya bir aile olarak biz dört kişiyiz.
İhtiyacımız kadarını alıp onu yememiz gerektiğine inanıyorum.
yedi saatten az, dokuz saat.